Merhabalar, hoş geldiniz. Sizleri burada görmek çok güzel, çok heyecanlı ve mutluyuz. Eminim siz de heyecanlısınız ama herhalde ben sizden daha çok heyecanlıyım. Şimdi yaklaşık bir 15-20 dakika kadar size dil bilimi nedir ve bölümü biraz tanıtmak istiyorum. Ondan sonra isterseniz sorularınızı alabilirim. Başlayabiliriz. Öncelikle tabii belki merak ettiğiniz sorulardan birisi dil bilimi nedir, ne iş yapar? Biraz buna eğilmek istiyorum. Bunu kullanabilir miyim aslında? Bir bakayım. Tamam, harika. Dil bilimi temel olarak insanların, insan dillerinin yapısal özelliklerini incelemeye çalışan, yani insanlar hayvanlardan farklı olarak nasıl dil üretebilir ve üretilen dili nasıl anlayabilir ve bunu beynimizde nasıl temsil eder, bunu araştıran bir bilim dalı. Bunu yaparken de belirli temel çalışma alanları var. İnsanların, insan dilinin seslerini, işaretleri, sözcükleri, cümle yapılarını ve anlamı incelemeye çalışan bir bilim dalı. Çok geniş spektrumlu bir temel bilim alanı ve çok çeşitli sorular sormaya çalışıyor. Örneğin dil nasıl oluşmuştur, insan dili? Diller arasındaki farklılıklar, benzerlikler nelerdir? Ya da çocuklar ana dillerini nasıl öğrenirler? İkinci dil öğrenmeye çalışan insanlar herhalde İngilizce öğrenmenin ne kadar zor olduğunu iyi biliyorlardır. Değil mi? Ama çocukken herhangi bir zorluk çekmeden annelerimizin dillerini çok kolay bir şekilde öğrenebiliyoruz ve kimse bize bunu öğretmiyor. Bu nasıl oluyor acaba? Ya da tarihsel süreçte diller çok büyük değişiklikler gösterebiliyor. Türkçenin tarihine baktığımız zaman işte Orta Asya'dan bugüne kadar çok farklı değişiklikler olduğunu görüyoruz. Bu değişiklikler nasıl oluyor, nasıl ortaya çıkıyor ve gelecekte neye dönüşecek? Bu tür sorulara cevap arıyor. Dil beynimizin bir parçası, zihnimizde oluşan bir süreç. Bu dil süreci zihnimizdeki diğer işlemlerle nasıl bir etkileşim içerisinde? Örneğin görmek ve konuşmak arasındaki ilişki nasıl şekilleniyor? Ya da düşünceyle dil arasındaki ilişki nasıl şekilleniyor?
Bunları araştırıyoruz. Tabii ki dilin toplumsal etkisini araştırıyoruz. Toplum üzerindeki süreçlere nasıl bir etkisi var ya da toplum dili nasıl şekillendiriyor, bunlara bakıyoruz. Ya da bugünlerde çok popüler olan, acaba makinelere dili nasıl öğretebiliriz? Bugün hepimizin cep telefonlarında bulunan işte Siri ya da Google Assistant ya da belki pek çoğunuzun yakından takip ettiği ChatGPT nasıl çalışıyor? Ya da bir bankayı aradığınız zaman artık insanlarla konuşmak yerine robotlarla konuşmaya başlıyorsunuz. Bunları nasıl yapıyoruz? Bunları inceliyoruz. Bütün bunları yaparken dil bilimin belirli temel alt dalları var. Bunlar özetlemek gerekirse ses bilim, biçim bilim, söz dizim ve anlam bilim olarak ortaya çıkıyor. Belki bunlara kısaca değinebiliriz. Ses bilim insan dillerinin seslerini incelemeye çalışıyor. Ve bu sesler diğer seslerden nasıl farklı ve hangi kurallar çerçevesinde bir araya geliyor? Mesela çok basit bir şey deneyebiliriz. Burada 3 tane sözcük görüyorsunuz. Pulk, pukul ve pulg diye. Sizce bunlardan hangisi Türkçe olabilir? Eğer Türkçe olsaydı bu sözcüklerden hangisi Türkçe olabilirdi? Üçüncüsü mü? Pulg mu? Birincisi diyenler? Evet. 2, 3. Evet, birincisi diyenler ekseriyette, çoğunlukta. Tabii ki bu Türkçe bir kelime değil ama neden birincisinin Türkçe olduğunu içimizden bir ses bize söylüyor da ikinci ve üçüncüsünün olmayacağını söylüyor. Bunu nereden biliyoruz? Ya da bir şey daha deneyelim. Bunlardan hangisi hiçbir insan dilinde olamaz? İki görüyorum, iki görüyorum, iki görüyorum. Neden yani iki olamıyor da üç niye oluyor? Söylemesi çok zor diye. Aslına bakarsan söylemesi çok çok daha zor olan şeyleri söyleyebiliyoruz. Evet. Dil bilimde buna sonority hierarchy diyoruz. Yani seslerin belirli özellikleri var ve sesler bir hiyerarşi içerisinde kelimenin ortasına doğru yükselip sonra aşağı doğru inen bir yapıya sahipler ve bu kelimelerden ikincisi bunu bozuyor ve hiçbir insan dilinde böyle bir kelime beklemiyoruz. Ve dillere baktığımızda böyle bir şey görmüyoruz. Neden? Yani neden olmasın?
Söz dizim, az önceki ses bilimdi, sesleri inceliyordu. Söz dizim kelimelerin hangi şekilde bir araya gelebileceğini inceliyor. Çok basit bir örnek. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Çok güzel bir söz. Şimdi bu sözde gördüğümüz gibi 5 kelime var, değil mi? Biz her bir kelimeyi biliyoruz bir dil bildiğimiz zaman. Fakat her kelimeyi bilmenin yanı sıra bu kelimelerin hangi sıralamayla yan yana gelebileceğini de biliyoruz. Eğer bir kurallar silsilesi olmasaydı biz bu cümleyi 120 farklı şekilde söyleyebilmemiz lazımdı. Değil mi? Bu 5 kelimeyi 5 faktöriyel olarak aldığımızda 120 farklı şekilde bir araya getirebiliyoruz. Ama bunlardan sadece ve sadece birkaçını insan dili ya da Türkçemiz kabul ediyor, diğerlerini kabul etmiyoruz. Mesela en hayatta hakiki mürşit ilimdir cümlesi kötü bir cümle, değil mi? Neden? Oysa ki bütün parçalar orada, değil mi? Ya da en mürşit hakiki hayatta ilimdir. Neden söyleyemiyoruz bunları? Daha kompleks bir şeye bakalım, daha karmaşık bir şeye bakalım. Bir gençliği yozlaştırmanın en iyi yolu onlara kendisi gibi düşünenleri kendisinden farklı düşünenlerden üstün görmesini öğretmektir. Bu da Nietzsche'nin bir sözü. Burada bu ifadeyi çok uzun bir cümle ama hepimiz anlayabiliyoruz. Burada kaç farklı şekilde bu kelimeleri bir araya getirebilirdik? 16 faktöriyel, 16 kelime var burada ve biz bunları rastgele yan yana koymuş olsaydık yaklaşık 20 trilyon farklı bir permütasyona yol açacaktı. Ve bu 20 trilyondan sadece ve sadece birkaçı mümkün, diğerleri mümkün değil. Neden acaba? Yani insan dilinde neden böyle bir yapı var? Ya da bu yapının temel taşları nelerdir? Bunları inceler söz dizimi. Bunların yanı sıra, bu temel örneklerin yanı sıra dil bilim aynı zamanda disiplinler arası bir alandır ve diğer bir disiplinlerle beraber çalışabilir. Mesela tarihsel süreçte diller nasıl değişir ya da dilin psikolojik etkileri nelerdir, zihnin diğer işlemleriyle nasıl bir arada çalışır? Ya da doğal dil işleme, işte makinelere dil öğretme alanı var. İşte dil edinimi var, çocuklar nasıl dil öğreniyor? Ya da dil ve konuşma bozuklukları oluştuğu zaman biz bunları nasıl tedavi edebiliriz gibi alanlarda çalışmalar yapıyorlar dil bilimciler.
Benim en sevdiğim konu doğal dil işleme. Bunların bir kısmını belki anne babalarınız hatırlar, bir kısmını belki hatırlamaz. İşte Kara Şimşek var. Ben çocukken severek izlerdim ve acaba konuşan arabalar gerçek olabilir mi diye hayal ederdik. Yıllar sonra sahtesini Cem Yılmaz yaptı tabii ki. Yine bizim mezunumuz. Ve bugün çok çok daha iyi bir konumda. Özellikle ChatGPT ile biraz oynama fırsatı bulduysanız çok kısa bir sürede makineler konuşabilir ve soruları cevaplayabilir hale geldiler. Doğal dil işleme yapmaya da çalışıyoruz burada. Burada ilginç olan yapay zeka biliyorsunuz günümüzde çok ciddi ve etkin bir şekilde araştırılıyor ve yapay zekanın temel taşlarından birisi de doğal dil işleme. Yani görme, robotik planlama ve doğal dil işleme. Bunlar yapay zekanın temel taşları. Birkaç örnek vermek gerekirse yapay zeka altında doğal dil işlemenin çalışma alanlarına, bunlar günlük hayatımızda aslında çok çok kullandığımız şeyler. Mesela metin düzeltme ya da işte örneğin cep telefonunuzda bir mesaj yazarken otomatik olarak cümleler tamamlanıyor ya da öneriler geliyor. Bunları dil bilimciler ve bilgisayar mühendisleri beraber yazıyorlar. Bu hatta gösterdiğim örnek 2 yıl önce bizden ders alan bir öğrencinin yaptığı bir programdan bir örnek. Ya da makine çevirisi ya da duygu analizi. Örneğin bir alışveriş sitesinden bir alışveriş yaptınız ve oraya yorum bıraktınız. Sizin gibi belki 1 milyon kişi alışveriş yapıyor ve şirketlerin hızlı bir şekilde bu yorumları görebilmeleri ve anlayabilmeleri gerekiyor. Üründen memnun kaldınız mı, kalmadınız mı? Takdir edersiniz ki 1 milyon mesajı okumak çok çok zor. Ama makineler bunu hızlı bir şekilde anlayıp yapabilse ve bize insanların ne kadarının ürünlerimizden memnun kaldığını bilse çok faydalı olur. Buna duygu analizi diyoruz ve çoğu şirket aslında bu işi yapıyor. Bunu yaparken de dil bilimcilerle çalışıyorlar ve bilgisayar mühendisleriyle çalışıyorlar. Metin üretme konusu var. Bugün tabii ChatGPT çok çok iyi ama bu burada gördüğünüz bir iki tane şiircik yine 2 yıl önceki bir dersimi alan öğrencinin yapay zekaya yazdırdığı şiirler daha iyi olabilir ama lisans öğrencilerinin yaptığı bir projeden.
Peki dil bilim bütün bunları yaparken, yani insan dilini anlamaya çalışıyor, makinelere dili öğretmeye, anlatmaya çalışıyorken ne yapmaz? Dil bilimin alanının dışında olan şeyler neler? Dil bilim bir bilim dalıdır. Onun için doğal olan her şeyi gözlemler ve anlamaya çalışır. Ama onu düzeltmeye çalışmaz. Yani dilin doğru kullanımı hakkında yargılar dağıtmaz. Bu dil bilimin konusu değildir. Bu bilimsel bir konu da değildir. Bu sosyolojik bir konu. Dil öğretmeyi amaçlamaz ya da çeviri yapmayı öğretmez dil bilim. Edebi metin incelemesi de yapmaz. Yani bütün bunlar dil bilimin konuları dışında. En azından biz öğretmiyoruz. Tabii ki öğrenciler isterlerse yapabilirler ya da başka bölümlerden ders alabilirler. Kısaca biraz dil bilim lisans programından bahsedeyim. Şu ana kadar dil bilimi neydi onu anlatmaya çalıştım. Şimdi lisans programımıza biraz bakalım. Kısaca tarihsel sürece bakmak gerekirse 1973 yılında yüksek lisans eğitimine başladı ilk olarak dil bilim programı. Orada başladık yazıyor ama tabii ki ben yoktum o zamanlar, yani doğmamıştım. Çok köklü bir dil bilimi programıyız. 1998 yılında ilk defa doktora programına başladık. 2014 yılında bölüm olarak oluştu. Daha öncesinde Boğaziçi Üniversitesi'nde Batı Dilleri ve Edebiyatları bölümünde bir program olarak hayatına devam ediyordu. Fakat 2014 yılından itibaren bölüm oldu ve 2019 yılında da ilk mezunlarımızı verdik. Geçtiğimiz yılın, eminim bunu benden çok daha iyi biliyorsunuzdur ama tavan ve taban sıralamaları ve puanları bu şekilde. Tavan sıralamamız 43, taban sıralamamız ise 2513. Biraz derslerden bahsedecek olursak, bir öğrencinin dil bilimi bölümünden mezun olabilmesi için yaklaşık 130 ile 140, 134 kredi arasında bir kredi yükü var. Bunlardan 10 tane zorunlu dil bilim dersimiz var ve 6 tane seçmeli dil bilim dersimiz var. Bunun yanı sıra diğer bazı bölümlerden alınması gereken zorunlu dersler var. İşte Batı Dilleri ve Edebiyatları, felsefe, psikoloji ve buna ek olarak da matematik, kimya veya fizik, moleküler biyoloji gibi alanlardan alınması gereken dersler var. Bir de diğer herhangi bir bölümden alınabilecek seçmeli dersler var. Kimi öğrencilerimiz bilgisayar mühendisliğinden ders almayı tercih ediyor. Kimisi sosyolojiden, siyaset biliminden, sınırsız aslında bunlar. Buna ek olarak öğrencilerin ikinci yabancı dil öğrenme zorunluluğu var. Bunun için de Boğaziçi Üniversitesi'nde çok geniş kapsamda dersler sunuyoruz.
İşte Almanca, Çince, Ermenice, İspanyolca, Korece gibi dersleri Boğaziçi Üniversitesi veriyor. Bir de bizim kendi dil bilim bölümümüzün verdiği işte Lazca, Kabartayca, Abhazca, Gürcüce ve Türk işaret dili var. Öğrenciler bunlardan herhangi birini seçip öğrenebilirler. Araştırma alanlarımız çok geniş. Gerçekten dünyanın saygın dil bilimi bölümlerinden birisiyiz. Bu konuda hiç tevazu göstermeyeceğiz. Ve kuramsal dil bilim, dil edinimi, işaret dili, doğal dil işleme, söylem çalışmaları, Türkiye dilleri, Altay dilleri, Kafkas dilleri gibi çok geniş spektrumda çalışmalarımız var. Ve öğrencilerimiz de çok çok iyi yerlere araştırma yapmaya gidiyorlar dil bilim bölümünden mezun olduktan sonra ki örneklerini de burada görebiliyorsunuz. Ezgi bu yıl mezun oldu ve Avrupa'da tam burslu olarak bir yüksek lisans programına kabul aldı. Araştırma görevlilerimizden Muhammed İleri var. MIT'yi reddedip UPenn'e gitmeye karar verdi. Arada Harvard'ı falan da reddetti. Onur bilmiyorum paylaşmak ister mi gelecek planlarını ama onun da teklif aldığı yerler var. Evet. Kısaca öğretim kadrosundan bahsedeyim. Şu anda 9 tam zamanlı hocamız var. Didar Hanım sosyal dil bilimle ilgileniyor. Ben söz dizim ve doğal dil işlemeyle ilgileniyorum. Metin Bey tarihsel dil bilim ve diller arası etkileşimle ilgileniyor. Stefano hocamız ses bilimcimiz. Ömer hocamız İsviçre çakısı gibi hem anlam bilim hem söz dizim hem ses bilim haricinde her şeyi yapıyor. Kadir hocamız hem ses bilim hem işaret dili uzmanımız. Elena Hanım dünyaca ünlü hocalarımızdan anlam bilimcimiz. Mine Hanım ve Balkız Hanım, onlar da bölümün duayenleri ve bölümün kurulmasında çok büyük emekleri olan kişiler. Bölüm başkanımız aynı zamanda Balkız Hanım. Bunlar da bizim emekli hocalarımız, yani dil bilimi bölümünün kurulmasında çok büyük emekleri geçen hocaların hocası insanlar. Aynı zamanda benim de hocalarım. Sumru Hanım, Eser Hanım ve Aslı Hanım. Buna ek olarak 3 araştırma görevlimiz var. Furkan burada değil şu anda. Muhammed az önce bahsettim. Maalesef bu dönem sonu aramızdan ayrılıp Amerika'ya doktora çalışmaları yapmaya gidiyor. Ve Onur, onu da bakalım ne kadar tutabileceğiz burada.
Gülsüm Hanım da bölüm sekreterimiz. Kısaca değişim ve çap imkanlarından bahsedeyim. Çoğu üniversiteyle Erasmus anlaşmamız var. Öğrencilerimiz genelde bir dönem Erasmus programları çerçevesinde Avrupa'da çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu listenin üzerine birkaç daha aslında üniversite eklendi. Hatta bu yaz 2 tane daha eklemeyi düşünüyoruz. Böyle imkanlarımız var. Çift anadal projelerimiz var. Bunlardan Batı dilleri ve edebiyatlarıyla çap programımız hazır, mevcut. Bugün itibariyle yapılabiliyor. Felsefe, Türk Dili ve Edebiyatı ve Çeviri Bilimle de uzun zamandan beri ilerleyen bir sürecimiz var. Şu anda bildiğim kadarıyla son onaylanma aşamasında Senato'da bekliyor. En kısa sürede olmasını bekliyoruz yani umarız. Kısaca belki merak ediyorsunuzdur, iş hayatında dil bilimciler ne yapıyor? Biraz ondan bahsedeyim. Aslında çok geniş alanlarda çalışabiliyorlar. Tabii ki temel bir bilim, temel bilim burası. İşte örneğin İngilizce öğretmenliği gibi mezun oldum, İngilizce öğretmeni olacağım denen bir yer değil. Fakat diğer taraftan şuna dikkat etmek lazım. Burası Boğaziçi Üniversitesi. Buradan mezun olan insanlar her işi yapabiliyorlar. Ve dil bilimciler de bundan payını alıyorlar. Bir kısım öğrencilerimiz akademisyen oluyorlar. Hayatlarına bu şekilde devam ediyorlar. Kimi insanlar şu anda çok ciddi bir şekilde pazar büyüdü. Doğal dil işleme yapıyorlar. Ben de bir dönem Boğaziçi Üniversitesi'nde hoca olarak başlamadan önce Facebook'ta ve Google'da çalıştım. Ve oralarda bir sürü dil bilimci arıyorlar. Kimisi taksonom oluyor, kimisi editör oluyor, kimisi yerelleştirme yapıyor, çeviri yapan öğrencilerimiz var. Yani her türlü alanda çalışabiliyorlar dil bilimciler. Son olarak da isterseniz buraya bölümümüzün iletişim bilgilerini ve bölüm başkanımızın adını, bölüm sekreterimizi ekledim. Eğer sorularınız olursa ilerleyen zamanlarda buralardan bize ulaşabilirsiniz. Birazcık burayı bekleteyim, belki fotoğraf çekenler, almak isteyenler olursa diye. Ama şimdilik sunumum bu kadar. Teşekkür ederim.